Nasılım?
Mükemmel.
Ee?
Toplantı için istediğiniz gibi magazinde uğramadığı tenha bir yer ayarladım.
İyi, süper. Ben de çıkıyorum o zaman. Bu yapımcı milletini fazla bekletmeye gelmez. Görüşürüz.
Hoşça kalın Seray Hanım. Alo. Benim, evet. Şimdi çıktı. Artık sıra sizde.
Evet, evimiz böyle Cenk Bey. Beğendiniz inşallah.
Vallahi çok beğendim. Tamamdır.
Ne yalan söyleyeyim, siz yengeyle gelince rahatladım. Bekar olsaydınız vermez ev sahibi.
Ee, evet. Hı.
Kusura bakmayın yenge hanım. Bekar insan zor. Eve giren çıkan belli olmuyor.
Doğru, haklısınız.
E o zaman ben hemen kontratı hazırlayayım.
Tamamdır.
Buyurun ofise dönelim.
Teşekkür ederim.
Ne içersiniz efendim?
Ben bir filtre kahve alayım. Sade olsun lütfen. Macit.
Merhaba.
Buyurun Gül Hanım. Bornozunuzu şurada çıkartın ve uzanın lütfen.
Tamam canım.
Gül Hanım arkadaş şimdi geliyor.
Tamam canım.
Nasılsınız Gül Hanım?
İyiyim canım, sağ ol.
Hazırsanız hemen başlayalım. Bir dakika müsaade eder misiniz? Hemen döneceğim.
Tamamdır.
Telefonlarımı açmıyorsun. Ben de buraya gelmekten başka çare bulamadım. Seray. Seray ben seni hiç aldatmadım.
Kendi salonumuzda can düşmanımla öpüşmenin dışında değil mi?
Ben onu öpmedim Seray. Bana tuzak kurdu.
Vallahi tuzağa düşmekten gayet memnun görünüyordu.
Tamam. Pekala. Bana inanmanı beklemiyorum. Ama gerçek er ya da geç ortaya çıkacak. Bak, bak ben bunları konuşmaya gelmedim buraya, tamam mı? Bana kızgın olduğun için alıştığın hayattan, evinden kopmanı istemiyorum, tamam mı? Bu iş düzelene kadar ben ayrılacağım evden, tamam mı? Sen lütfen evine dön. Lütfen.
Allah kahretsin. Gül Hanım iyi misiniz?
Aşk olsun Deniz. Yani nasıl böyle bir şey yapabilirsin? Resmen beni oyuna getirdin.
Seray Hanım ne olur yanlış anlamayın. Macit Bey çok ısrar etti. E siz de üzülüyordunuz. Belki bir çıkış yolu bulursunuz diye ben.
Ben sana nasıl güveneceğim ha? Ya bundan zarar görseydim? Sen bizim aramızda ne yaşandığını nereden bileceksin?
Özür dilerim.
İyi tamam peki hadi affediyorum. Ama bir daha sakın arkamdan iş çevirmeye kalkma, tamam mı?
Söz veriyorum.
İyi hadi kapatıyorum tamam.
Seray Hanım.
Efendim?
Ben size zarar gelmesine asla izin vermem.
Tamam.
İhanet mağduru evlilikler. Kırık dökük hayaller, daha daha neler. Çok kırgınım.